Bu gece dünyada birikti. Pazar günü akşamında güneş doğmuştur. Bu bizim güneşimiz. Teşekkürler. Teşekkürler. Kafa her yerde arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.
Ütopya'nın şampiyonu Tuncay.
Bitti, kazandık. Kazandı.
Ütopya'da üç yüz otuz, üç yüz otuz günlük maceranın sonuna geldik.
Özgürlüğünü koşuyorsun ama dışarıda milyonlarca destekleyen.
Bu heyecana daha fazla tanık olmak istediğinizin farkındayım. Bütün herkesle bir aradayız. Semih, seni de yanıma alayım. Semih, Semih seni de yanıma alayım. Canlı yayındayız. Tuncay sen de. İki finalist vardı. İki finalist vardı. İkinizi şöyle alalım. İki finalist vardı. Tuncay mı Semih mi dedik. Büyük coşkuyla az önce kazananı açıkladık. Tuncay, Ütopya'nın büyük finalinin kazananı oldu. İkinizi de tebrik ediyorum.